Kırmızı Koltuk programından hepinize iyi akşamlar değerli izleyiciler. Programımıza hoş geldiniz. iki bin sekiz yılının bu ilk programıyla sizlerle yeniden beraber olmanın heyecanı, kuvancı ve mutluluğu içerisindeyiz. Bugünkü konuğumuz Türkiye Romanya Sanayi ve Ticaret Odası Başkanı Sayın Tamer Atalay. Sayın Atalay için Türkiye'nin Romanya'da gönüllü kültür elçisi diyorlar. Balkanlarda başında bulunduğu oda olarak yılın sivil toplum örgütü seçildi. Burada Türkü Cumhuriyetlerinin kaynaşmasında, Türk yatırımcılarının bir araya gelmesi konusunda çok önemli, kayda değer lobi faaliyetlerinde bulundu ve onun için müthiş Türk diyorlar. Evet, bunun daha fazlasını Sayın Tamer Atalay bizlere kendileri söyleyecek. Sayın Atalay, programımıza, Kırmızı Koltuk programına hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gazi Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bizim genelde programın ilk başındaki soruların başında kendi anlatımınızla, kendi anlatımınızla e, özetle Tamer Atalay kimdir?
Şöyle ifade etmek lazım. Ee, Tamer Atalay bin dokuz yüz doksan iki yılında Romanya'ya geldi. Çünkü Ankara'da, Türkiye'de e, Romanya Büyükelçiliği ile çok özel bir dostlukları vardı. Dolayısıyla o zamanki Roman Büyükelçisi, şu anda rahmetli oldu, Margaretescu Bey, bize niye Uzak Doğu diğer ülkelere e, iş yatırım olarak, iş imkanlarını araştırma olarak gidiyorsunuz da benim Balkanlarda Türkiye sıcak bakan şu güzel ülkemi ziyaret etmiyorsunuz dedi. Biz de hatta kendisi bir teklifte bulundu. Dedi ki gelin ben size bütün programlarınızı hazırlayayım. Bir haftalık bir süre ayırın e, Romanya için. Benim ülkemi tanıyın, benim ülkemde yatırım imkanlarını araştırın. İnanıyorum ki seveceksiniz. Çünkü Türkler ilgi göstermeye başladı. Şu anda hiçbir yabancı yatırımcı da yok. Siz bu şansı Türkiye olarak, Türk yatırımcıları olarak önceliği siz alın dedi. Bizler de Sayın Margaretescu'nun e, Romanya Büyükelçisi'nin Türkiye'deki, Ankara'daki bu güzel sözlerine, dostluğuna inanarak bir program dahilinde ilk defa doksan iki yılında Romanya'ya geldik. Tabii ki Romanya o zaman yeni rejim değişikliği dolayısıyla şartları çok zor olan bir ülkeydi. Ee, bu zor şartlarda bakın o zamanlar bugün Romanya Avrupa Birliği'nde artık Romanya'da İtalyan, İngiliz, Alman bütün Avrupa ülkelerinin iş adamlarını görmek mümkün. Ama bugün Roman halkı herkes biliyor ki bunu biz her yerde gururla söylüyoruz. Romanya'nın o zor şartlarında, yeni rejim değişen şartlarında bu ülkeye inanıp, bu ülkeye ilk riski alıp yatırım yapan, bu ülkede ilk sıcak ekmeği e, Roman halkıyla buluşturan, daha sonra marketçilikle, daha sonra orta ölçekli yatırımlarla, şimdi büyüyen yatırımlarla Romanya ekonomisinde o en önemli yeri alan iş adamları grubu önceliği Türklerdir. Biz bunu her yerde gururla söylüyoruz. Türkler Balkanlarda Romanya'nın gerçek dostudur. Romanya da bizim gerçek dostumuzdur. Türkiye-Romanya ilişkileri belki dünyada örnek gösterilecek dostluk ilişkileri içerisindedir. O bakımdan biz Romanya'yı tercih etmemiz, buraya gelmemizden doksan iki yılında Sayın Margaretescu şu anda rahmetli oldu, onu rahmetle anıyorum. Çok güzel bir ideal vermiş bize, güzel bir ülke Romanya'yı tavsiye etmiş. İyi ki gelmişiz, iyi ki burada iş adamıyız, iyi ki burada yatırımlarımızı yapıyoruz. Çünkü Roman halkı kadar Türkleri kalpten seven, dost, sıcakkanlı insanlar Balkanlarda belki ender ülkelerden bir tanesi. Türkiye-Romanya ilişkileri de biraz önce dediğim gibi gerçekten e, örnek ilişkiler içerisinde. Bunun en somut örneği de e, Romanya'nın NATO'ya girmesinde Türkiye nasıl bir dost kardeş ülke olarak çok aktif bir rol oynadı, destek verdiyse şimdi de görüyoruz. Romanya Avrupa Birliği konusunda gerçek kardeşlik, gerçek dostluk rolünü oynayarak Türkiye'ye ciddi şekilde destek veriyor.
Hı hı. E, odanızın kuruluş öyküsü nedir kısaca Sayın Başkan?
Tabii odamız bin dokuz yüz doksan beş yılında e, o zamanki Cumhurbaşkanı Sayın Süleyman Demirel, Türkiye Cumhurbaşkanı ve Romanya Cumhurbaşkanı Sayın Ion Iliescu'nun onursal başkanlığında iki ülke arasında ekonomik ve sosyal kültürel bir köprü olma amacıyla kuruldu. Kuruluş amacımız daha ziyade Türkiye'den gelen yatırımcılara burada sağlıklı bir şekilde yön vermek, yatırımlarını gerçekleştirirken e, hukuksal, mali Romanya sistemleriyle ilgili bilgilendirmek, dolayısıyla onlara bir yerde Romanya'yı da Türkiye'de iyi tanıtabilmek, Amacıyla iki ülke arasında dengeli eşit şekilde seviyede kültürel, sosyal ve ekonomik anlamda bir denge olma amacıyla kurulduk doksan beş yılında. Bugüne kadar da faaliyetlerimizi bu şekilde e, sürdürüyoruz. Bugün e, biraz önce de programı açarken bahsettiğiniz gibi geçen sene Türkiye'de e, bir televizyon kanalı ve ekonomik dergisi Balkanlarda yılın sivil toplum örgütü olarak ve beni de başkanı olarak e, en başarılı sivil toplum örgütü seçildik.
Kutlarız sizi.
Ödül aldık. Teşekkür ediyoruz.
Kutlarız.
Bu demektir ki e, Türkiye-Romanya arasında gerçekten ciddi bir köprü oluşturursanız o zaman bu ödüller de peş sıra geliyor. Bu sene de TÜRKSAV, Türk Edebiyatçılar Sanatçılar Vakfı tarafından bir ödül aldık. Yani e, bu ne demek? Ödül yapılan güzel hizmetler, insanlara sunulan güzel hizmetler, diyaloglar karşısında, toplumsal hizmetler karşısında bize verilen en büyük anlamlı onurlandırma oluyor. Bizi daha çok teşvik ediyor, daha çok şevk veriyor bizlere. O bakımdan mutluyuz.
Konu başlıklarıyla e, başta şehrin merkezi yerinde oluşturulan e, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün e, büstünün oluşması ne gibi süreçlerden geçti ve oda olarak yine konu başlıkları e, altında şu ana dek e, neler yaptınız?
Şimdi e, tabii biraz önce de bahsettiğim gibi Türkiye-Romanya ilişkileri gerçek e, dost iki ülke ilişkileri olduğu için biz o zaman Sayın Büyükelçimiz Volkan Bozkır ki bugüne kadar Romanya'ya gelen büyükelçiler içerisinde gerçekten Türkiye'yi çok başarıyla temsil eden ender büyükelçilerden bir tanesi. Her zaman sivil toplum örgütlerine, Türk kuruluşlarına ağırlık veren, onlara önem veren ve başarılarını onlarla paylaşan bir büyükelçi. Kaldı ki Roman makamlarını da gönüllerini fetheden bir büyükelçiydi. Kendisi görevden ayrılırken Romanya'nın üstün hizmet nişanıyla ödüllendirilen ender bir büyükelçiyle çalışma şansına sahip olduk o zaman. Bir gün beni aradı. Dedi ki Sayın Başkanım, size senin görüyorum. O zaman çünkü bizim Bükreş Büyükşehir Belediye Başkanı Viorel Lizzi, onunla akşam üzeri belediye ile oda takımı olarak futbol karşılaşması yapıyorduk. Dedi ki gördüm maçlarınız var şeyiniz, hadi gel Türkiye adına güzel bir şey kazandıralım. Atatürk'ümüze bir meydan, bir büst kazandıralım burada, bu dost ülkede, bu kardeş ülkede dedi. Ee, bir randevu al, beraber Viorel Liz'e gidelim, şu projemizi anlatalım. Ertesi gün ben aradım Sayın Belediye Başkanı'nı, ikimiz beraber gittik.
Anlattık, izah ettik. Dostane ilişkilerde Türkiye'nin Ulu Önder Atatürk'ün burada yer almasının çok önemli olduğunu, bizleri onure edeceğini. Sağ olsun Romen makamları, Romen hükümeti bu bizim projemize çok sıcak yaklaştı. Bugün Bükreş'in meydanında gururla söylüyoruz. Türkiye'nin Ulu Önderi, layık Türkiye Cumhuriyeti'nin e, kurucusu, e, liderimizin bir büstü yer aldı. E, aynı şekilde bizler bir vefa, bir denge, Romen hükümetinin bu yaptığı, Romen makamlarının bu yaptığı güzel jeste karşılık oda olarak Türk-Romen Ticaret ve Sanayi Odası, ben bizzat şahsi girişimlerde bulundum. İstanbul'un Şişli Belediyesi Başkanı Sayın Mustafa Sarıgül'e özellikle Romanya'nın bu güzel jestini anlattık. Atatürk'ümüze, Ulu Önderimize Bükreş merkezinde yer verildiğini, bizlerin de Türk hükümeti olarak, Türk yetkilileri olarak Romanya'ya bir jest yapmamız gerektiğini, sağ olsun Sayın Başkan, o da e, Sarıgül Başkanımız da Atatürk'e, Atatürk'ü seven bir başkan. O da bizleri kırmadı. Meclisten karar alarak bugün İstanbul'un en merkezi yerindeki Maşka Parkı'nın ismini Dimitri Kantemir Parkı olarak değiştirdi ve Maşka Parkı'na, Dimitri Kantemir Parkı'na da Dimitri Kantemir'in bir büstünü koydu. O zamanki Cumhurbaşkanı Sayın Ion Iliescu ile beraber gittik. O büstün açılışını yaptık. Bugün Romanya-Türkiye ilişkileri yalnız ekonomik, politik anlamda değil, sportif, kültürel anlamda da son derece sağlıklı. Bugün biliyorsunuz Türk, Türk sporunun e, gelişmesi, kalkınmasında Romen sporcuları Hacı'nın, Popescu'nun, Adrian Ilie'nin ve birçok önemli Romen'in büyük katkıları var. Biz bunları her sahada yaşıyoruz. Nasıl ekonomik anlamda bizim on bin beş yüze yaklaşan Türk şirketimiz Romanya'da bu ülkenin ekonomik kalkınmasında önemli bir rol üstlendiyse, Romanya'da çok ciddi anlamda bu rolü yerine getiriyor.
Evet, e, programın hazırlığı aşamasında odanızı e, ziyaret ettiğimiz e, sırada Genel Sekreteriniz Sayın Cemil Tunka ve Disiplin Kurulu Başkanınız e, Sayın Mustafa Bekar ile e, kısa sürede de olsa çok güzel bir sohbetimiz oldu diyebilirim. E, Türkiye olsun, Romanya olsun ve uluslararası düzeyde yayın altyapısına sahip olan internet sitelerinde olsun, Tamer Atalay yazıldığı zaman birçok şey geliyor. Tabii onları burada sıralamaya kalksak zannediyorum birkaç haftamızı alacak.
Estağfurullah.
Ben oda içerisindeki uyumunuzdan ve özellikle Sayın Cemil Tunka olsun, diğer yönetim kurulu üyeleriniz olsun, onlarla yaptığımız müzakereler neticesinde çok hoş bir uyumdan gözlemledik, ondan pay aldık diyebilirim. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Şimdi tabii e, odamız gerçekten güzel bir teşhiste bulunmuşsunuz. Sizi tebrik ediyorum da e, yürekten.
Teşekkür ederim.
Türkiye-Romanya Ticaret ve Sanayi Odası bir yerde aile çatısı gibi, biz aile gibi düşünüyoruz odayı, e, yönetim kurulu arkadaşlarımızı. Hepsi birbirinden değerli. Romanya'da Türk iş adamlarımız bir araya geldik. Genç bir kadromuz var. Bunun yanında Romanya'da çok geçmiş tecrübeleri olan Nadir Çamur gibi bir arkadaşımız, bugün başkan yardımcımız, Adnan Yıldız gibi arkadaşlarımız, Abdullah, Abdurrahim Taş gibi, Serdar Bey gibi çok değerli arkadaşlarımız, Ahmet Aküzüm, Salih Aküz, şey, Salih Fırat gibi birçok arkadaşımız bugün odada aktif bir şekilde bu kardeşlik bağı içerisinde yer alıyorlar. Bu biz iki bin yedi yılında artık Avrupa Birliği'ne giren bir Romanya'da Türk-Romen Ticaret Odası'nın önemli ekonomik bir rolü olduğu, iki ülke arasında bir sosyal ekonomik köprü oluşturduğu için bizlere yakışan bir odayı iki bin yedide gerçek adresine taşıdık. Bugün Avusturya Caddemizde elli sekiz numarada bir villa, üç katlı villada çalışma merkezimiz, odamız yer alıyor. Bunun bundaki en büyük payımız da Sayın Başkan Yardımcımız Nadir Çamur'un ısrarla Türkiye'ye yakışan, Türk-Romen ilişkilerine yakışan bir odamız olsun başkanım ısrarları bize bugünkü gerçek güzel bir atmosferi kazandırdı. Karşılıklı oturuyoruz. Romanya'nın ekonomik politik Türkiye-Romanya ilişkilerini değerlendiriyoruz. Karşılıklı sohbetler, iş sohbetleri oluyor. Yeni çıkan yasaları beraber değerlendiriyoruz. Yeni üyelerimize bilgilendirme, Avrupa Birliği'ne giren bir Romanya için ne gibi konferanslar yapabiliriz, bilgilendirme, bunları konuşuyoruz. Türk gecelerini konuşuyoruz. Birçok şey üretiyoruz. Yani
Yani çok bedenli ama tek ruh diyebiliriz özetle buna.
evet, çok beden, çok fikrin, demokratik bir ortamdayız biz. Herkes fikirlerini ortaya koyuyor. Zaten bizdeki o ahenk, güzellik e, buradan ortaya çıkıyor. Biz her şeyden önce odayı kurarken bin dokuz yüz doksan beş yılında dedik ki bu oda laik Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağın ve Atatürk ilkelerinin odasıdır. Bugüne kadar bu odayı bu çizgide tuttuk. İnancımıza da sonuna kadar sahip bir odayız. Arkadaşlarımız da bu şeyde. Ama bizim en büyük sloganımız Türkiye-Romanya Ticaret ve Sanayi Odası, Türkiye'nin ilkelerini, bayrağını, laik Türkiye Cumhuriyeti'ni, Atatürk'ü gururla, iftiharla, her yerde şerefle burada o bayrağı taşıyan bir adrestir.
Evet. Soydaşlarımızla ilgili kısaca özetlemek gerekirse ne tip aktiviteleriniz oldu günümüzde oda olarak?
Şimdi bizim burada e, Müslüman Tatar Türklerimiz ve evladı Fatihan dediğimiz Osmanlı'dan kalan Türklerimiz var. E, gerçekten onlarla ilgili çok yakın e, bir sivil toplum örgütü olarak yıllarca bu, bu insanlar maalesef diyalogtan uzak tutulmuş. Bugün Müslüman Tatar Türklerimize sivil toplum örgütü olarak ilk yaklaşan Romanya'da onlarla bütünleşen, beraber aktiviteler yapan, onlara moral veren örgütlerin başında biz geliyoruz, o da geliyor. Dolayısıyla bugün hangi Müslüman Tatar Türklerine sorarsanız Türk Roman Ticaret Odası'nın bu rolü en iyi şekilde yaptığını, birleştirici, bütünleştirici rolü yaptığını her zaman saygıyla anarlar. Bizler onlarla beraber kültürel organizasyonlar yapıyoruz. Mesela Köstence'de e, Romanya Kültür Bakanlığı, Türkiye Folklor Araştırmalar Merkezi Başkanlığı, Müslüman Tatar Türkleri, Türk Tatar Birliği ve Türk Roman Ticaret Odası olarak e, Balkanlarda Türk Kültürünün İzleri Konferansı'nı düzenledik. Onun dışında bu özel günlerde, Ramazanlarda, bayramlarda bir araya geliyoruz. Toplu yemeklerimiz oluyor. Bazen Tatar Türklerin merkezini ziyaret ediyoruz. Onlar bizlere geliyorlar. Karşılıklı güzel bir diyalogumuz var. Çünkü gerçekten burada bu insanlar, Türk insanları, bizim e, arkadaşlarımıza da şunu söylüyoruz. Eğer burada iş yaparken bu insanların gençleri var, yetişmiş, Türkçe bilen, e, Romanya'da yetişmiş, Roman kültürünü bilen iki köprü, ülke arasında köprü olacak sizin iş hayatınıza yardımcı olarak e, Müslüman Tatar Türklerimizin gençlerini, insanlarını da iş hayatınızda değerlendirin diyoruz. Bütünleşmenin bir anlamı da o olur.
Önceliğin onlara verilmesi yönünde.
O verilmesi konusunda şey diyoruz. Yani onlarla çok güzel bir diyalogumuz var. Hep beraber birlik içinde de e, yürüyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Herkesin de temennisi bu yönde. Sayın Başkan, e, Türkiye'den gelmeyi planlayan ya da yeni gelen iş adamlarımıza sırasıyla neleri önerirsiniz Romanya yönünde?
Vallahi Romanya, e, biz yıllarca Romanya, Romanya, Romanya dedik. Çünkü gerçekten Romanya bizim ikinci ülkemiz gibi. Bu ülkeyi çok seviyoruz. Bu ülke insanlarını, halkını çok seviyoruz.
Şu anda Romanya'daki makamlara baktığınız zaman Romanya'yı yöneten insanlar hepsi birer Türk dostu. Sayın Cumhurbaşkanı Basescu gerçekten bir Türk dostu. Ee, Başbakan aynı şekilde, bakanların çoğu oturuyoruz sohbetlerimizde, bir bakanı ziyarete gidiyorum, başlıyoruz sohbet öncesi Galatasaray bu hafta böyle yaptı, şunu yaptı filan. Türkiye ile çok yakın bir diyaloğu olan, kültürel, sportif birbirimizi yakından izlediğimiz bir ülke. Onun için ben Türk iş adamlarına diyorum ki bugün Ankara, İzmir, Ankara, İstanbul, Ankara gibi bir saat uçumluk, İstanbul'dan Bükreş bir saat. Bir ülkeye, Romanya'ya hiç çekinmeden gelin. Çünkü Romanya gerçekten sizin son derece rahat edebileceğiniz, ikinci bir ülke kabul edeceğiniz, huzurlu, insanları son derece saygılı, e, hükümetteki makamların Türkiye bakışı son derece pozitif olan şanslı bir ülkede biz iş yapıyoruz, iş adamıyız. Onun için bu ülkeyi seviyoruz. Onun için diyoruz ki ikinci bir ülkemiz Romanya. Ee, ben Türk iş adamlarına daha zor ülkeleri tercih edeceğine böyle burada restoranlarımız var, burada kültürümüzü uyguluyoruz. Atatürk'ümüzü Bükreş'in merkezinde görüyoruz. Ee, Türk topluluğu, azınlıklarımız var, Müslüman, Tatar Türklerimiz, diğer evladı Fatihanlarımız. Romanya o kadar sıcak, o kadar güzel bir ülke ki burada yatırımcı iş adamları için gerçekten ciddi bir e, iklim var, atmosfer var. E şimdi mutlu oluyoruz. Yıllar önce söylediğimiz şeyler Türkiye Romanya'da biraz yanlış tanınıyordu. Romanya Türkiye'de biraz yanlış. Bu yanlışlıkları çok uğraştık. Ee, yıllar önce Romanya'nın Türkiye'nin Garadönort olmadığını, Romanya'nın da laleli olmadığını anlattık. Ama bugün geldiğimiz nokta huzur verici bir nokta. Çünkü e, artık Romenler Türkiye'yi çok iyi tanıyor. Onlar da çok seviyor. Tatillerini çoğu zaman Kuşadası, Antalya, Türkiye'ye tercih ediyorlar tatil için. Aynı zamanda Türk iş adamlarımız, büyük ölçekli iş adamlarımız artık Romanya'da yerlerini almaya başladı. Bugün Romanya'nın en büyük beyaz eşya üreticisi Artik buzdolabı çamaşır makinesi üreticisi fabrikası bir Koç firmamızın. Ee, Rulman Bırlat, Balkanların en büyük rulman fabrikalarından bir tanesi yine Türk yatırımcısı. Onun yanında Târgu Mureş'te Prolem, ağaç sanayinde bir dev Türk yatırımcısı. Onun yanında Azomureş gübre sektöründe dev. Bunlar binlerce işçi çalıştıran, istihdam yaratan e, kuruluşlar. Hepsi bugün Bükreş'in içerisinde iki tane güzel molumuz var gururla. Türk mol şey Türk Bankacılığı ilk defa nasıl Romanya'da Türklerle yabancı bankacılık başladı ise mall olayı da ilk defa Türklerle başladı. Bugün Vitam Mall, bir de Plaza Mall, iki mall'da bugün Türk yatırımı. Bankalarımız var, Finans Bank var, Garanti Bankası var. Yani Türkiye bütün şeyiyle burada yerini almış vaziyette. Ha şimdi ne yapıyoruz? Romanya'da ben Türk-Romen Ticaret Odası Başkanlığım yanında aynı zamanda birkaç misyonu da temsil ediyorum ekonomik anlamda. Bunlardan bir tanesi e, Türkiye-Romanya İş Konseyi'nin kurucu onursal başkan yardımcısıyım. Aynı zamanda Romanya'da otuz üç ülkenin İkili Odalar Birliği Başkan Yardımcılığım görevi var. En sonda İkili Odalar Birliği içerisinde bölgesel ekonomik komiteler oluşturuldu. Bu komitelerden bir tanesi de Türkiye ve Türkiye Cumhuriyetleri Ekonomi Komitesi. Romanya'yı o ülkeler arasında ilişkileri sağlama bu komitenin gayesi. Beni de otuz üç ülkenin başkanlarının oy birliğiyle ben başkan seçildim. Benim başkan yardımcım Azerbaycan Romanya e, Ticaret Odası, Sanayi Odası Başkanı Alev Hanım. Ve geçen gün bir araya geldik. Kazakistan odamız kuruldu. Ticaret Romanya Kazakistan Ticaret Odası. Bunlar sevindirici. Şimdi Türkiye Cumhuriyetlerinde çok büyük bir ekonomik potansiyel var. Petrol var, gaz var, zenginlik var. Biz Romanya'ya da bir vefa borcu olarak Roman iş adamlarını o bölgeye çıkartmayı düşünüyoruz. iki bin sekizde aynı zamanda Türkiye Cumhuriyetlerini, o zenginliği, gazı, enerjiyi, e, petrolü Romanya'dan Avrupa'ya daha iyi sunmayı düşünüyoruz. Bu amaçla Sayın Büyükelçilerimiz, inşallah yeni Büyükelçimiz kısa sürede göreve başlar, onu bekliyoruz. Sayın Büyükelçimiz yeni Ayşe Sinirli Hanım göreve başladığında e, Azerbaycan Büyükelçisi, Kazak Büyükelçisi ve odalar bir araya geleceğiz. Projemiz e, Romanya'da Türkiye Cum- Türkiye Cumhuriyetleri Ekonomik Konferansı'nı düzenleyeceğiz. O bölgedeki Kazakistan, Azerbaycan, Kırgızistan, Türkmenistan birçok ülkenin devlet başkanlarını, ticaret oda başkanlarını, iş adamlarını Romanya'ya getirip burada Romanya'dan Avrupa'ya açılımı sağlayacağız. Aynı zamanda bir projemizde yine e, Roman iş adamlarını alıp Azerbaycan, ilk planda planladığımız Azerbaycan, Türkiye, Kazakistan, Kırgızistan gibi ülkelere de Roman iş adamlarını taşıyarak oradaki muhataplarıyla oradaki piyasalara girmelerini sağlayacağız. Bu heyecan verici bir proje uluslararası boyutta. Çünkü Avrupa Birliği içerisinde Türkiye Cumhuriyetleri Ekonomik Konferansı ilk defa bizim projemiz olacak. Bunu da Romanya'da yapmayı düşünüyoruz.
Size kolay gelsin, başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
E, iki bin yılları döneminde dönemin Cumhurbaşkanı Sayın Demirel tarafından ödül aldınız. O konuda neler söylemek istersiniz?
Evet. iki bin yılında Türkiye'de e, önemli bir seçici kurul Romanya-Türkiye e, arasında ekonomik, kültürel ve sosyal devlet ilişkilerine katkımdan dolayı Cumhurbaşkanlığı Ankara'da, köşkte, makamda bir onur ödülü verdi. Bu benim e, aldığım ödüller içerisinde çok büyük anlam ve değer taşıyan bir ödül. Ben yıllarca e, bin dokuz yüz doksan iki yılında Romanya'ya geldiğimden beri e, birçok arkadaşım belki ticari anlamda onları da doğal karşılıyorum. Para kazanmayı, daha çok ticaret yapmayı düşündü. Ben bu misyonu seçtim. Benim seçtiğim misyon